Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber FIFA Mobile'e devam ediyoruz kaldığımız yerden arkadaşlar. Arkadaşlar ben Beckham günlükleri bayağı oynadım. 1'i, 2, 3'ü hepsini bitirdim. Gösterim hatta. 2 bu. Biri zaten bitirdiğimi göstermiştim. Şöyle. Kırmızı modları tabi bitirmedim. Daha yeni bitirdim çünkü 3'ü falan. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi U parasından 1720 tane biriktirmiş oldum. Paket atacağım onunla ama ilk önce şu paketi de sakladım videoda açalım diye. Başka açacak paket yok herhalde. Tamam. Açalım bunu arkadaşlar. Hadi bismillah. İyi bir şey ver ya inşallah. Ne vardı? Oo, kötü. 95. Neyse. Şimdi bakalım bu parayla neler çıkacak. Ümitliyim bundan. İyi bir şey çıkacağına inanıyorum. İnşallah takaslar. Fiş miydi? Ha, evet buymuş. Bundan açacağım. Hadi bismillah. Bakalım. Fransa. Sağ kanat. Bu takım ne yani? Bakalım. O kötü yerdi ya. Keşke stoper verseydi bari. Maalesef kötü çıktı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Yarım saattir maç atıyorum ya. Bıktım artık maç atmaktan. Otomatik kır. Böyle oldu. Bir de şuna çıkarsak acaba 100 gen alabilecek miyiz? Arkadaşlar 100 gen de olduk. Şimdi şu görev tamamlandı. Takım kurma görevi. 2000 elmasımızı alalım. Şu an kaç elmasımız oldu? 2200 elmasımız olmuş. Ben bir yerden 800 elmas bulsam aslında. Ama nereden bulacağım ben 800 elmas? Paket aç artık bir tane daha. 2200 elması paket var mı ki arkadaşlar? 2000 elması paket paket paket. Şampiyon paketleri bile yetmiyor. Burada başka 2200 paket asla açmam o balonları asla. O zaman ne yapsak arkadaşlar? Ben bir elmas alınabilecek bir yerler arayalım derim. Canlı etkinliklere bakalım mesela. Görev modunda neler var mesela. Günlük görevde bana elmas verir mi bu? Kaç elmas? 100 elmas için yapmam gerek yok. Sezonun takımında alabilir miyiz acaba elmas? Bu ne arkadaşlar? Aa, bunu da açalım. Ne vardı? Yine kötü tabi. Ne beklerdim ki bundan zaten.
Bu neymiş? Yok. Arkadaşlar bu arada seviyorsunuzdur inşallah FIFA videolarını. Arkadaş ben nereden bulacağım ya? Beckham günlüklerinde bulabilir miyim acaba şu dördüncü yerden bir yerden elmas geliyor mu? Bunlardan elmas geliyor mu? Bunlardan full fish geliyor sadece. Bu ne, bu ne mesela? Mascherano iki taneymiş. Bak bunu da yaparım belki video dışında yarın. Yaparım diye düşünüyorum. Aa şey yükseltme yapalım. Bende ne kadar max Corona varmış bakalım. Bir bakalım ne kadar varmış. 4 tane varmış. Demek ki yükseltme yapabiliriz. Neleri bassak acaba? Yedeklerimize bir bakalım. Yani ben şu an yükseltmeyi düşündüğüm oyuncu aslında bir bakalım. MDO mu? Burası stoper yeri değil mi? Stoper yeriymiş burası. MDO nerede? Allah Allah. Santrafor oynayan bu kadar oyuncu olmaması lazım. Ben de bir de arkadaşlar kaleci ve stoperi değiştirmem lazım. İyi bir stopere ihtiyacım var. Şimdi ben bu Mascherano'yla neye basacağım arkadaşlar? Aklıma gelmiyor ki. Bunu mu bassak? Ne yapalım? Bakalım ne kadar basabiliyoruz full hepsini kullansam. 80. Ama ilk önce şunu bakalım ne kadar yükseltebiliyorum max. Bu oyuncum yok ki yükseltecek. Bunlar varmış, basacağım. Bir dakika, onlar defans oyuncusu değil değil mi? Ha tamam. Defans ne ya? Şunun oyuncular değil mi? Ne yapabiliriz? Niye bas? Çok kararsız kaldım arkadaşlar. Kötü ama yine de girmiş kadrom bakayım. Ama aslında fena değilmiş sağ kanat hem de. Değil mi? Ha? Derecesini yükseltsem mi? Ama şeyim yok benim. İsmini unuttum. Oyuncum yok yükseltecek. Takas yerinden alabiliyorum diye biliyorum. Şuradan bir yerden. Heh, buradan evet. Kaç param var? 4 milyon. Ben bundan alacağım arkadaşlar. İnşallah yanlış bir şey yapmıyorumdur. 60 tane alalım. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bir iki dakika videoyu durdurayım arkadaşlar. Annem bir şey. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben ne yapacaktım onu unuttum bir an. Heh. Bu adamı basacaktık ilk bir, değil mi? İnşallah yanlış hatırlamıyorum. Şunu bir seviyesini yükseltelim. Bir de şu arkadaşımızı da yükseltecektik. Ne kadar yükseltebiliyorum ki? Şunu bir 15 seviye yapsam mı? Ya ben bunu seviye basmayacağım da zaten çok iyi, daha ne yapayım? Şimdi senin dereceni yükseltmeme gerek var mı bakayım? Sağ kanatsın. Ben senin bir dereceni yükselteyim bence şimdilik. Dereceni yükseltelim.
Maskoronamızı basalım. Tamam. Şimdi seni bir 10 seviye yapalım bakalım nasıl bir şey olacaksın. Yapmayı deneyeceğiz. İnşallah olabilir. 10 seviye muhtemelen olamayacak. Ne kadar oyuncu almışım ben arkadaş. 10 seviye yapabildim. Şimdi bakalım ne oldu bunun bilgileri arkadaşlar. Ya o özellikleri ben hiç görmedim. Bak bayağı özellikleri varmış. Özellik benim için iyidir. Aslında bayağı iyi. Ben bunu bir tekrar derece basabilirim. Basayım mı sizce arkadaşlar? Ama biraz sanki abarttım gibi yani. Derece çok da basmama gerek yok bu oyuncu. Farklı bir oyuncuya da saklayabilirim. Değil mi arkadaşlar? Burada mesela ben bir bakıyorum, mevkileri doğru olan oyunculara basmayı tercih ediyorum. Sağ bekim yok mu benim? Ya benim şu oyuncuları düzgün dizmem lazım. Aslında ama oyuncum çok eksik gerçekten. Ne yapalım arkadaşlar sizce? David bunu zaten kadromda değil şu an, yani basmamın bir amacı olmaz. MO diyor, bir dakika. MO orta değil mi? Seni mesela şuraya alsam ne olur? Çok düşük ama özellikleri. Bunun bilgileri ne? Bunlar. Senin bilgilerin ne? Bunlar. Ben seni biraz yükselteyim, antrenman yapayım. Belki değişirsin. Daha güçlüsün, ortaya alabilirim. Yok, yine çok güçsüz kalıyor arkadaşlar. Ama ortaya benim bunu almam lazım. Nasıl yapsak ya? Derece bunu asla basamam. SO neresi SO? Neresi orası bir bulabilirsem. Arkadaş nerede o SO? Böyle bir mevki nerede? Sen mevki neresi Beckham? Allah. Burada ben bir Beckham'a derece basmak istiyorum. Açıkçası. Basacağım evet. Çünkü Beckham iyi bir oyuncu. Bayağı iş yapıyor ben maçta. Fena değil. Yani diyelim. Çok iş yapıyor diyemem ama yine seni basmak istiyorum gerçekten. 15 yapamayız. Evet. Ben bir milyon param var mı alabileceğim? Almam lazım. İkisi 2 milyonmuş. Alayım ben. Bütün paramı harcarım ama mecbur. Kadromuzu güçlendiriyoruz.
Antrenman. Otomatik seçim hatta. Max ne kadar yapabiliyorum? 13 mü? Bir dakika, maskaronaları çıkartmam lazım. Maskaronalar. Maskarona olmaz. Max 13 yapabildik. Ben başka nereden bulabilirim oyuncu yedek? Antrenman aktarımı yapsam. Antrenman aktarımı yaptım aynen. Senin antrenmanla. Bunu aktarım da hiçbir şey değişmiyor ki arkadaş. Boşa yapmış olurum. Neyse, şimdilik bu kadar o zaman. O zaman arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.